son satırlar farz et ki bir rüzgardım esip geçtim hayatından ya da bir yağmur sel oldum sokağında sonra toprak çekti suyu kaybolup gittim belki de bir rüyaydım senin için güzel hatırla Çünkü sevdim seni ben her şeyini Sana sırdaş oldum, dost oldum, koynumda ağladım Yüzüne bulmadım hiçbir eksikliğini Beni üzdün, kınamadım Alıştım vefasızla, el oldum, aldırmadım Beni güzel hatırla Sayfalarca mektup bıraktım sana Şiirler yazdım her gece Çoğunu okumadım Sakladım mirahını sevabını içimde Sessizce gittim Senden öncekiler gibi Sen de anlamadın Beni güzel hatırla Sana unutulmaz geceler bırak sana en yorgun sabahlar gülüşümü gözlerimi sonra sesimi bıraktım en güzel şeyleri okudum gözlerine baka baka söylenmemiş merhabalar sakladım her köşeye vedalar bıraktım duraklarda ne ararsan bir sevdanın içinde fazlasıyla bıraktım ardımda güzel hatırla Dizlerimde uyuduğunu düşün Saçını okşadığımı Üşüyen ellerini ısıttığımı Mutlu olduğun anları getir gözünün önüne Alnından öptüğüm dakikaları Birazdan kapını çalan kişi olabileceğimi düşün Şaşırtmayı severim biliyorsun Bu da sana son sürprizim olsun Şimdi seninle yaşanmış günleri ateşe veriyorum Beni güzel hatırla. Gidiyorum.